Tabiat var olma savaşında genellikle kazanan tarafta yer alır. Tabiatın belki en az önemsenebilecek küçücük otları, üstüne basarken bile farkında olamayacağımız kadar belki kıymet verilemeyen parçası ama tabiatın bütün direncini, gücünü onlarda bile görmek mümkün. Evet, kendi doğal ortamında, toprağın üstünde, betonlar arasında bile olsa kendine bir güç bulup güneşten besin, topraktan güneş aracılığıyla fotosentez, su vesaire. Ama ilginç bir durum var. Burası bir tabiatın taklidi halı saha. Halı bile değil tabii. İşte plastik veya benzeri taklit malzemelerden bir halı saha. <clears throat> Altında ne var? Yıpranmış yerlerden bakıyoruz. Beton malzeme. Ama tabiatın kendisini yaradanın verdiği emirle, talimatla, onların var olma sebebi gereğince, belki de doğalarının gereğince müthiş bir direnç gösteriyor. Bakın bu betonun üzerindeki halı taklidi, plastik parçada bile işte ıslandığı müddetçe kendinde tekrar yaşam belirtisi bulabiliyor. Yaşam alanı keşfedebiliyor. Bakın yosunlarla başlayan çayır çimen otlarla aylardır ayak değmemesi pandemi dolayısıyla, belki yağan yağmurlar, biriken sular, hani pamukta fasulye yetiştirir gibi bir durum diyeceksiniz ama ne olursa olsun tabiatın bu adeta hani tırnak içinde vahşice yaşama karşı, doğal hayatı sürdürmeye karşı olan direncini görüp de hayran olmamak elde değil. Mucizeyi görememek elde değil. Bakın, müthiş bir yayılmacılık.
İnsanoğlunun müthiş tahribine karşılık hayatı koruyan bir tabiat. Müthiş bir denge, mucize. Bakın, bunların hepsi canlı. Yani mucizeyi her yerde görebilirsiniz. Eğer görmek isterseniz.